Merhaba arkadaşlar. Edatlar konusuyla devam ediyoruz. Yine sözcük türlerimizdendir edatımız. Diğer adını arkadaşlar kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü sınavda direkt ilgeç diye sorduğu oluyor. Edatı konuyu tam anlamıyla öğrenmiş olabiliriz ama diğer adını bilmezsek o adıyla sorulduğunda neye göre cevaplayacağımızı bilemeyiz. O yüzden diğer isimler bizim için kesinlikle önemlidir. Evet, edat. Tek başına anlamı olmayan ancak cümlede farklı anlam özellikleri kazanan sözcüklerdir demişiz. Evet, cümleye geldiğinde farklı anlam özellikleri kazanıyormuş. Bunu zaten sorularda göreceğiz. Mesela gibi sözcüğü bazen benzerlik anlamı katar, için amaç sonuç katar, neden sonuç katar, karşılık anlamı katar gibi farklı farklı anlamlar katar. Bu şekilde de sorabilir. Yani hem bize edatı buldurur hem de hangisinin farklı bir anlam kattığını sorabilir. Bakalım neler var. Gibi edatımız vardır. Yine için edatımız vardır. Göre edatımız vardır arkadaşlar. Evet, bunları söyledik. Kadar edatımız vardır. İleye şöyle bir yıldız koyalım. İle edatımız vardır. Arkadaşlar bu ile arkadaşlar not halinde de söyleyeceğim. Videomuzun birkaç dakika sonrasında bağlaç olarak da kullanılabilir. Yine sadece edatımızdır. Yalnız, bir ve tek sözcüğü. Bunlara da bir yıldız koyuyorum. Bu ise arkadaşlar sadece, burada olduğu gibi sadece ben edat demiştim. Yalnız, bir ve tek sözcüğü de sadece anlamında kullanılırsa cümlede o zaman edat diyebilirim. Ancak, ama, fakat, lakin gibi anlamlarda kullanılırsa o zaman arkadaşlar bağlaç diyeceğiz. Mı, mi, mu, mü yine bizim soru edatımızdır. Değil edatımız vardır. Bunlar arkadaşlar çizgiyi önlerine koydum. Yani öncesinde bir sözcük olduğunu göstermek için. Den başka, senden başka, sabahtan beri, yine dan beri, den dolayı, den ötürü, ders çalışmasından ötürü, yine den sonra, den önce, den evvel, den gayrı, den yana, den itibaren, yine den sözcüğüyle birleşerek gelen bu kalıpta sözcüklerimiz vardır. Tekrar okuyorum. Den başka, den beri, den dolayı, den ötürü, den sonra, den önce, den evvel, den gayrı, den yana, den itibaren bu şekilde edatlarımız da vardır arkadaşlar. Özellikle şu kalıbımıza dikkat ediyoruz. Bunlardan mesela başka sözcüğü sıfat olarak da kullanılabilir. İsmin önüne gelip ismi nitelediği zaman. Bunları sorularda daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Yine bağlaçlarda göreceğiz. Bağlaçlardan sonra edat ve bağlaçlarla ilgili 50 örnekte detaylı videomuz olacak arkadaşlar. Dersimiz olacak. Onları da izleyebilirsiniz. Yine edat Devam ediyoruz. E dair bu sefer de e kalıbıyla gelmiş gördüğümüz gibi. E dair, e doğru, e deyin, sabaha dek, adek, sana göre derken a göre, a kadar, e ilişkin, e karşın, buna karşın, sana rağmen bu kalıp yani bu şekilde. A özgü, a karşı, yine sabaha karşı sözcüğünde olduğu gibi. Geçelim. Bakalım burada hangi edatlarımız var? Cümleye ne gibi anlam katmış? Mis gibi kokuyordu bahçe. Burada arkadaşlar gibi edatımız olduğunu görüyorum. Ne gibi anlam katmış? Burada arkadaşlar benzerlik anlamı kattığını görüyorum. Sana göre derken a göre, sana göre hangisi daha güzel? Burada arkadaşlar görelik anlamı katmıştır. Ne demiştik? Edat geldiği cümleye farklı anlamlar katar demiştik. Burada görelik anlamı kattı. Buraya taksiyle gelmiş. Burada ile vardır. İ'miz düşmüş. Önceki sözcükle de birleşmiş. Taksiyle yani taksi vasıtası ile anlamına geliyor. Vasıta anlamı katmıştır. Atanmak için gece gündüz çalışıyor dedik. Yine için burada edatımızdır. Atanmak amacıyla. Burada amaç sonuç cümlesi olduğunu görüyorum. Atanmak için amaçtır. Gece gündüz çalışmak sonuçtur. Gece gündüz çalıştığı için yine burada bir edatımız var. Hangi anlamı katmış? Gece gündüz çalıştığı için sınavı kazandı. Gece gündüz çalışmasından dolayı, nedeniyle. Burada da arkadaşlar neden sonuç anlamı katmıştır. Neden sonucun diğer adı sebep sonuç olduğunu biliyoruz. Demek ki için bu şekilde anlamlar katıyor. Mesela bu iş için ne kadar para ödedin? Yine için edatımız vardır. Bu iş ne diyor? Karşılığında. Burada da artık arkadaşlar karşılık anlamı kattığını görüyorum. Demek ki amaç sonuç, sebep sonuç, karşılık gibi anlamlarda katabiliyor edatımız cümle içerisinde. Geçtim uyarı. Az önce demiştim ile sözcüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Eğer ki ilemiz V anlamında kullanılıyorsa, V yerine kullanılabiliyorsa bağlaçtır. Niçin? Çünkü V bağlaçtır. İle de V yerine kullanılırsa o zaman o da bağlaç olduğunu görüyorum. İlemiz V ile aynı anlamda kullanılmıyorsa o zaman edattır. Bakalım bu binaya danışmadan alınan kart ile giriliyor. Kart ve giriliyor. Oluyor mu? Olmadı. O zaman bu arkadaşlar Edattır. Buradaki ile sözcüğümüz. Edebiyat ile tarih birbirinden yararlanır. Edebiyat ve tarih birbirinden yararlanır. Burada V sözcüğü uydu. Yani V sözcüğü yerine kullanılmıştır. O zaman buradaki ile sözcüğümüzün bağlaç olduğunu görüyorum. Çok basit. V geliyorsa bağlaçtır, gelmiyorsa edattır. Geçtim. İkinci uyarımız var. Yalnız, ancak, bir ve tek sözcüğü sadece anlamına gelirse arkadaşlar edat olduğunu görüyorum. Bakın sadece kesinlikle edattır. Bunun hiçbir şüphesi yok. Bu sözcüklerde yalnız, ancak, bir ve tek sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa o da edat olur. Yine aynı sözcüklerimizden yalnız ve ancak sözcükleri bağlaçlarımızdan olan ama fakat lakin gibi anlamlarda kullanılırsa o zaman da bağlaç olduğunu görüyorum. Cümlede uygulamamızı yapalım. Yemeğe gelirim yalnız, ancak, yani ikisi de gelebilir. Ancak sen de geleceksin. Hangi anlamda kullanılmış? Yemeğe gelirim ama sen de geleceksin. Yemeğe gelirim fakat sen de geleceksin. Yani bağlaç gibi kullanılmış. Bağlaç anlamında kullanılmış. Ama fakat lakin gibi. Burada arkadaşlar yalnız ve ancak sözcüğünün bağlaç olduğunu görüyorum. Bu soruyu yalnız veya ancak sen çözersin. Bu soruyu sadece sen çözersin. Şu şekilde. Sadece anlamında kullanıldığı için arkadaşlar buna da ben edat diyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Ama fakat lakin gibi bağlaçlar gibi kullanılırsa, o görevde kullanılırsa bağlaçtır. Sadece edatı anlamında kullanılırsa edat olduğunu görüyorum. Bu uyarımızı da geçelim. Üçüncü uyarımız var. Edat öbeği cümlede isim, sıfat ve zarf olarak görev yapar demişiz. Edatı bulacağız. Bulduktan sonra arkadaşlar hemen bulalım. İnci gibi dişleri vardı gibi edattır. Dişleri inci gibi parlıyordu. Dişleri inci gibiydi. Edatlarımı buldum. Bulduktan sonra isim, sıfat ve zarf olarak görev yapar demiş. Yani bu edatımız arkadaşlar öbekleşecek. Başka sözcüklerle birleşecek. Farklı bir şekilde görev kazanacak. Nasıl diş? İnci gibi diş. Bakın diş ismini niteledi. Burada sıfat gibi görev yaptı edatımız. Öbekleşti. Yine gibi edatımız var. Burada inci gibi dişleri parlıyordu. Nasıl parlıyordu? Fiile sordum nasıl sorusunu. İnci gibi parlıyordu. Burada da arkadaşlar zarfı buldum. Sıfata sordum nasıl sorusunu. Pardon, isme sordum nasıl sorusunu. Sıfatı buldum. Fiile sordum, zarfı buldum. Dişleri inci gibiydi. Yine burada bir edatımız var. İnci gibiydi. Burada yüklem olmuş. Yüklemimiz arkadaşlar isimden oluştuğu için Burada ben isim görevi kazandığını görüyorum. Demek ki edatlarımızı bileceğiz. Daha sonra bu edatımız öbekleşerek hangi görevde kullanıldığını da bilmem gerekiyor. Sorular da bu şekilde çıkar. Diğer bilgilerle bağlantılı olarak sorar. Yine ne şekilde sorabilir? Aşağıdaki cümlelerden hangisinde öznemiz edattan oluşmuştur diye sorabilir. Diğer derslerde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.